Sonya farz oldu artık.
Koray,
Hı.
Efecan Rap'in isyandan sevgilin evlendim şarkısını açar mısın arkaya?
He?
Tabii.
Ne dedin amına koyayım sen?
Efecan'dan sevgilin evlendim şarkısını açar mısın?
Aha, biz Koray'la mıyız?
Yarrağı yedim ki ben.
Benim karşımda Zed.
Ulan kaç eldir o kadar güzel Malphite oynuyorum, bana laf etme. De bu karşımızdakiler ne böyle ya?
Kata niye oraya geldi lan? Mid'e gelmedi. Değişecekler herhalde.
Size de olur belki midde.
Zed middeydi de kaçtı. Yok şu an.
Oğlum bu ne?
Kanka eş çok sıkıntı.
Yok yok, vazgeçtim, ben gidiyorum. Buraya menzilci biri lazım. Sinovya yer değişik.
Tamam.
Bu eşe karşı ben duramam böyle.
Ziggs alıyor ya altınları.
Yeter daha yeter.
<laughs> Arda. Melih geliyorum.
Kanka geçmiş olsun.
Çek bana.
Malphite'i kim oynuyor?
Ben.
Nereye gidiyorsun?
Bir base atıp geleceğim, canımı fulleyeyim. Minyon gelene kadar.
Melih?
Maşallah.
Kanka ben base atıyordum.
Keşke atsaydın.
Çok sıkıntı ya eş.
Abi haritayı kapatmayacak mısın? Oğlum niye kapatayım? Nereden bulacaklar beni?
Hemen yazayım kardeşim Twitch Twitch'te Syna.
Yazma amına koyayım.
Kardeşim minyon salar mısın?
Bu çocukla bir doğuştuk.
ADC'yim ben. Oha! Oğlum bu ne?
Ay bura çok şey.
Sıkıntı yok. Safe oynayalım.
Zaten çıkamayız ki. Eş mahvediyor.
Şimdi başladık.
Öldün ki sen de öldün. Öl, öl, öl.
Karşıda hepsi OP ya.
Cana bak. Ya siktir git Zed ya.
Ya hayır. Ben niye flash attım orada?
NT.
Zed base'de. Geldi.
Melih parçalıyor gibiyiz.
Karşım biz hep böyleyiz be.
O gitti bu arada şeye. Base'e kadar.
Biliyorum, fark ettim.
Oo Zed öne geçti abi.
Helal.
Kim kırdı tuşları?
Oha. Ben kırdım, özür dilerim.
Ne bu W'suyla Q atıp duruyor push.
Bütün tuşlara basmış olabilirim. Patır kütür koyduk tuşlara Melih.
Vallahi bak. Ama güzel he.
Yo sarıyor. Sarmıyor değil.
Kanka bu beni doğar bu arada ya.
Ay doğuruyoruz bize.
Ya.
Kardeşim. Neymiş böyle?
Var mı mid geçebilecek?
Size karşı kim durabilecek ki?
Z.
Yukarısı da çok fena.
Güzel, ben duramam ona karşı, o benden önde.
<laughs> Niye lan? Sen niye Z?
Yo değil de.
Sen Z değil misin oğlum? Ben tapa gidiyorum bana ne? Ölüyorum orada.
İyi mi de gidiyorum o zaman, ne yapayım?
Kestim adamı öyle öyle.
Kanka şey.
2 level fark var adamla. <laughs> Hayırlısı.
Atıyor içime giriyor, bir şey yapamıyorum.
Kanka ben onu alayım.
Ya Melih.
Kule altında ölmeden kalmaya çalışacağım.
Ben de minyon vermeyeceğim sana amına koyayım.
Zed yok burada.
Ben...
Oha abi Z geldi yukarı, seks yaptılar yine. Yarın bari midden bottan.
Bottan yarın da. Melih de buraya geldi.
Geliyorum ben de mid'e, bari açalım, onlar topu açıyor.
Bütün tuşlara basıyorum hepsini.
Aynı şekilde.
Ah be, keserdim onu ya. Hasarım yetmedi. Ne kasalım?
Devam devam.
Ben parçalamalık bir şey istiyorum ya.
Oha bana niye bu kadar vurdu bu?
Bana da bayağı vurdu da işte.
Anladım.
Güzel. Ben
Kule peki neden ölmüyorsun abi?
Evet kule bir türlü şey yapmadı ya.
Oha! Bu ne ya? Sikeceğim iki oyundur aptal aptal oynuyorum.
Şey geliyor.
Ya siktir git şimdi yarram. Mal amına koyayım.
Gelen tek atıyor, giden tek atıyor. Bunlar ne olmuş böyle?
Zed'in eline verdim ama öyle böyle değil. Bayağı verdim Zed'in eline.
Hadi Lee Sin hadi. Ulti geliyor aşağıya. Eş ulti attı.
Ya!
Aşağıyı izleyeyim dedi.
Hayır. Sus. Sakın bir şey söyleme. Sakın. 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 Alırsın onu.
Of.
Helal.
Of.
Helal.
Atamadım ultimi amına koyayım.
Şuraya birisi geliyor, dikkat.
Bana geliyorlardı ya, totem vardı orada.
Ananı sikeyim.
Oy! Meli vuruyor ha.
Nereye?
Bir tane vursaydın ölmüştü. Aa cana bak.
Oha abi.
Geliyorum.
At ultiyi Mino.
Lan hayır.
Yetişmiyordu, şeye baktım da range'ine baktım.
Ben gitmeyeceğim ya. Ölürsem böyle öleyim. Ananı sikeyim, adam geldi.
O chatte Zikra motor olacak diyen kim o? MHN bilmem ne. Nerede o arkadaş?
Tamam kataya gitsin.
Ah be. Helal. Harcadınız orayı. Helal. Ne yapıyorlar da?
<laughs> Şey Zed bu da aşağıya geliyor. Zed'i arıyorsan.
Zed öldü öldü.
Oğlum bu maç çok keyifli geçiyor bu arada.
Ha.
Geldim ben de. Ben de geldim.
Şerefsiz.
Korkuyorum, şey geldi buraya.
Bunu. Hadi bakayım. Oy Meli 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 Meli. Oy! Şurada bir can çekeyim. Ne ayar ayar o gereksiz yapma. Oy. Sen bir yedin bu boku ha, bana bak.
Hmm.
Şşş.
Kaç
Aa!
Tamam tamam, hiç girmeye gerek yok. Oy gireydik.
Kanka W oturdu bir tık biliyor musun? <laughs> Kamil.
Öyle bir cana gitti gidelim, keşke gireydik.
İyi, çok iyi oyaladım da kesemedim ya.
Bunlar da bota indi herhalde.
Hasarım çıkışmadı.
Tamam kaçamaz.
Müthiş oyaladım var ya Gata'yı. Beynini erittim amına koyayım.
Ah be.
Öldü öldü. Bu da ölecek.
Arda diyorum. Ahmet kuşları salmışsın kardeşim.
Aha! Nereye gitti lan o? Ölmedi ilk başta.
Kanka kata nerede kata?
Neyse.
Geldim mide geldim.
Katamitte.
Ben bir bota iniyorum. Şu farm iteyim.
Sen bir buraya gel ejderi al benimle. Kasıyor ha dur gerek yokmuş.
Geldim geldim.
Diyecektim gel gel.
Ben geldim.
Arkamız var, arkamız var. Siktir köyünü yarram. Oğlum ne biçim oynadım lan? Ananı sikeyim. Plays'lik oynadım.
Siktir git kata.
Ya ben seviyorum bu Zed'i ya.
Ya hayır. Anne!
<laughs>
Aa kahpeye bak.
<laughs> Ya yeter artık yeter.
Ahmet geldim kardeşim. Bırak gelsinler sana vicdansız insanlar.
Yeter artık da.
Olmadı.
Aha ne oldu orada?
Merotis kademe Prime'ını bize kullanmış.
Çok geldiler. <laughs> Biraz Koray'ın çağrısını duydular galiba, kalabalık geldiler.
Kardeşim benim, kesene bereket, hoş geldin. Fazla geldiler. O kadar beklemiyordum.
Kardeşim nereye fazla geldiler? Bir bakayım ben oraya, bakayım bakayım bakayım.
Neredesin sen? Onu sikeyim. Lan ne yapıyorsun?
Oy.
Kanka nereye fazla geldiler onlar?
Kios 4. ayı Prime'la.
Ne?
Kesene bereket yavrum, hoş geldin.
Ben de bir geleyim oraya.
Velid ne yapıyorsun amına koyayım? Kinlenmiş amına koyayım.
4'e 4.
Burada da beşin burada.
Yürü, yürü.
Be attırma ona, be attırma.
Tamam dur. Beni şey yapsın. Kessin istiyorsa. Al al al.
Aa burada burada burada. Şşt, Lee Sin de burada.
Döndüm ona Arda, döndüm.
Alırsın. 5'te 5.
Ay.
Yapma be.
Kanını yerde bırakmam
Gücüm yetmedi.
Kata ne yaptın kanka?
da.
Kios ya, ben ne diyorum? Kios edemiyor muyum amına koyayım?
Yok kanka, Kios diyorsun. E yok son.
Tam kios işte, benim için kios.
Yani
Rage geçirmiş. Koray abi Kios yazmış.
görüyorum görüyorum, bakıyorum chat'e bir tarafta. Ejder çıkıyor.
Gidiyorum.
Melih hayatını vermiş amına koyayım Draven'a ya.
Kanka Draven ya.
Gittim ananı şimdi.
Ah Zhonya gelmedi.
Ah!
Koray sen onu kesersin ya.
Meli auto clicker'a bıraktı amına koyayım. Makro vuruyor zaten kendi kendine.
Aa, atek atsaydım öldürmüştüm. Ben yanlış item olmuşum bu arada.
Hı hı.
Melih git. Şey Melih diyorum. Koray git de botu al ya.
Ejderha onlar mı aldı?
Yok yok, bizi alır. Aa.
Ben bir kahve dilenip geliyorum hemen.
Öldü öldü. Lan öldü.
Dedim çalarım belki de olmadı.
Koray.
He.
Öldür ana.
Öldür onu.
Ejderha.
Aha burada birini buldum. Aa burada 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 burada.
Aa Zed'i buldum. Koray gel, Zed'i buldum.
Burada Emine koyayım, nereye gitti bu?
Ananı sikeyim, oynayamadım. O daha baskın geldi.
Yakaladık onu.
Arda vur ultiyi.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Vur ultiyi Arda. Ona değil.
Şuna vurayım dedim kanka.
<laughs>
Oğlum onu da kule altına girecektim, buna vurayım dedim.
Ne kasıyorsun amına koyayım? Tank kasıyor ya. Urf'ta tank kasıyor ya.
Kanka, kanka beni izle.
Şşş.
Beni izle Koray.
Kanka çok zevkli
Tamam
Koray beni izle.
oluyor.
izliyorum izliyorum.
Öldüremiyorlar.
Oy.
Gidiyordun ama ha.
Gidiyordun ha.
Kanka şey can çekme aldım.
Lifesteal'den kurtardın.
Hı?
Bir ağır yara olsaydı var mı Morellos katın? Yok. O yüzden kaybetti.
Hadi satıyorum lan hepsini. AP kasacağım full.
Morellos olayı da almıştı seni bu arada kardeş.
Şunu alır ancak.
Hadi bak.
Ben öldüm gibi gibi.
Onu da alırken zorlanmasın diye ben yardımcı olurum.
Anne!
Neredesin?
Azıcık yardıma ihtiyacım olabilir bir minik.
Hiç öyle düşün.
Geliyorum.
Arda atla buraya.
Selamun aleyküm kardeşim, ben geldim.
Dur.
Oh. Ultimi de açacağım. Bırak bırak, ben taklarım, bırak.
Geldim. Geldim geldim de sattım, AP çıkıyorum. Döndüm tanklıktan.
Ali Ahmet'i ben alabilir miyim?
Ah.
Aldım.
Ali Ahmet kim amına koyayım?
Ali Ahmet. Kanka iki kişi harcadılar beni.
Ali Ahmet benim kuzen kanka, biliyor musun?
İsmi Alamet ya.
Babam aynı ismi koymuş.
Alamet ya ismi.
Oo, bırçılara bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ha.
Lee Sin'e bak Lee Sin'e.
Alis'in top lane'i bitiyor.
Oyun bitirecek toptan.
Helal sana kardeşim Lee.
Biz de buradan bitiririz.
Gel gel tanklarız bize.
Ya Ali Ahmet geliyor da.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden.
Ha? Ne oluyor lan?
Kim girdi lan odaya?
Doku Levent mi
Furkan abi hoş
Ben şimdi hop bug'a sokuyorum oyunu.
girdi?
Bir yandan can çekiyorum, bir yandan tanklıyorum.
Bak şimdi Ali Ahmet. Hop bir. Hadi Ali Ahmet.
GG.
GG.
İyi gibiydi ya oyun. Aman akım Tuğkan abinin ses kaydını açmışlar ya.
Biraz kolay oldu Melih sayesinde ama.